Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle çok matrak bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bolca sıkıntı çekebileceğim, belki işin sonunda içeri girebileceğim bir seri olabilir ama bence çok eğleneceğiz diye düşünüyorum. Nedir bu seri? Siyasiler bir Beyblade olsaydı nasıl olurdu? Bunu bir konsept haline getirdim ve bugünkü ilk konumuz, daha doğrusu ilk konuğumuz Recep Tayyip Erdoğan olacak. Hepimizin sürekli en sık gördüğü siyasi ve ben de onunla başlamak istedim bu seriye. Eğer ki Tayyip Erdoğan bir Beyblade olsaydı nasıl olurdu? Onu göstereceğim şimdi size. Kafamda ufak tefek birkaç gönderme, birkaç birleşim yaptım ve ortaya bir Beyblade hazırladım. Ve şimdi o Beyblade'i gösteriyorum. Meteor ldrago, biliyorsunuz hız ça- Şaka şaka, o değil. Daha farklı. Eğer öyle bir şey yapsam harbiden içeri girme ihtimalim var. Fakat e, şimdi normal Beyblade'imize gelelim. İlk olarak demirini göstermek istiyorum. Şu şekilde Gravity Destroyer'ın demirini kullanmak istedim arkadaşlar. Normalde siyahını kullanacaktım ama fakat e, burada konu Tayyip Erdoğan olduğundan kaynaklı altın renginde böyle altın varaklı bir Beyblade kullanmak istedim. O yüzden sarı Gravity'yi seçtim. Peki neden Gravity Destroyer'ın demirini, yani daha doğrusu Gravity demirini seçtim? Çünkü bu demir gerektiğinde sağa, gerektiğinde de sola dönebilen bir demir. Yani iki tarafa doğru da istediğiniz gibi çevirebilirsiniz. Ondan kaynaklı bu sarı Gravity Destroyer'ın e, demirini seçtim. Sarı Gravity demirimiz Beyblade'imizin demiri olacak arkadaşlar. Daha sonra Facebolt'a gelelim. Facebolt'ta Hades Kerbecs'in Facebolt'unu kullanmak istedim. İki nedeni var. Birincisi yine sarı renkten ilerlemek istedim. İkincisi de biliyorsunuz arkadaşlar Hades Kerbecs'in özel hamlesi e, Hades kapılarıydı yanlış hatırlamıyorsam. Ve bu kapılar açıldığında rakiplerine zincir vurarak onları kapıdan içeriye atıp hapsediyordu. Bu da bence yine güzel bir gönderme. Bilmiyorum artık nereye yorarsanız. <laughs> Spin Train'e gelecek olursak iki yüz otuz Spin Train'i kullanmak istedim ve yine sarı renk seçtim. Evet. Burada da arkadaşlar biliyorsunuz Tayyip Erdoğan'ın lakaplarından bir tanesi uzun adam olduğu için bu Beyblade'i de uzun bir şekilde, e, kullanmak ve yapmak istedim. Ondan kaynaklı bu iki yüz otuz Spin Train'i seçtim. Şurayı bir birleştirelim. Bence şimdilik güzel gidiyoruz. Bilmiyorum buraya kadar içeri girer miyim girmez miyim ama en azından siz videoyu izledikten sonra girerim içeri girersem de. Ee, bana da bir temiz donmam bir şeyler şey halledersiniz. Neyse. Şimdi arkadaşlar son parça artık, e, performans ucuna geldik. Performans ucu olarak da şu şekilde Coating Spike performans ucu tercih ettim. Bunun nedeni de arkadaşlar bu performans ucu gerektiğinde saldırı, gerektiğinde de savunma yapabiliyor. Ee, tamamen hareketlerine bağlı bir performansı var. Bu şekilde bu Beyblade'i tamamlamak istedim. Maalesef bu parçanın sarısı olmadığı için Burayı böyle bir mavi renkle e, taçlandırdım. Ve son olarak Beyblade'imiz, ups, bir saniye. Sanırım spin track'te ufak bir problem var ama şimdi oldu. Beyblade'imiz son hali bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Uzun boylu, hem sağ hem sola dönebilen ve Face Bolt'unda da özel hamlesi rakiplerini hapseden bir Beyblade elde etmiş olduk. Bakalım Recep Tayyip Erdoğan bir Beyblade olduğunda bu şekilde oluyormuş. Bana göre tabii ki de. E, hepimizin fikirleri ve tasarımları değişebilir. Önemli olan benim hoşuma gitmesi.
Ben de dedim ki önemli olan benzemesi değil, önemli olan benim tasarımım. Yani bu benim bir tasarımım. İlginç gözükebilir ama herkesin farklı bir tasarımı vardır.
Neyse, şaka bir yana bu Beyblade'e beş tane rakip seçtim arkadaşlar. Bakalım Tayyip Erdoğan'ın Beyblade'i, daha doğrusu Beyblade Tayyip Erdoğan. Bunu söylemem yanlış olur mu bilmiyorum ama bakalım Tayyip Erdoğan'ın Beyblade'i bu beş Beyblade'e karşı nasıl bir performans sergileyecek? Kazanabilecek mi? Kaybedecek mi? Göreceğiz. Büyük ihtimalle yüzde elli ikilik bir oranla kazanır diye düşünüyorum ama bakalım. Neyse, bu videonun ilk dakikalarında bayağı şaka yaptık. Şakalarda başımızı iş alabiliriz. O yüzden arkadaşlar hapse girmeden bir like, bir de yorum istiyorum. Yorumu da şu şekilde istiyorum. Sıradaki Beyblade'ini yapacağımız karakter, kişi kim olsun? Siyasi de olabilir, siyasi olmayabilir. Kafanıza göre aklınızda bir isim varsa bu şekilde göndermeler ve bağlantılar kurarak Beyblade oluşturabileceğim. Onları yorumlara yazabilirsiniz. Bir de like atarsanız çok sevinirim. Bence güzel bir seriye başladık. Güzel ama tehlikeli bir seri. Neyse. Şimdi size rakipleri göstereyim. Ondan sonra da ilk kapışmayla videoya artık kapışma kısmına geçelim. Kapışma kısmına geçmeden önce arkadaşlar biliyorsunuz kanalda bir katıl çekilişi var. Ve bu katıl çekilişin ödülü Silver Meteor ldrago. Bu Beyblade bu zamana kadar kanalda verdiğim en değerli Beyblade olacak arkadaşlar. Sırf çekiliş vermek için satın aldım. Ortalama piyasası üç ila dört bin lira arası olarak değişiyor arkadaşlar. Şu şekilde bir Beyblade. Normal Meteor ldrago ile parça olarak tamamen aynı fakat bunun kauçukları çok daha yumuşak olduğu için en iyi hız çalan Beyblade bu Beyblade arkadaşlar. Eğer siz de bu Beyblade'i kazanmak istiyorsanız şu an ekranda çıkan üyeliklerden herhangi bir tanesini satın alarak çekilişe katılabilirsiniz. Aldığınız üyeliğe göre de size çekiliş hakkı tanımlanıyor. yirmi sekiz Ağustos'ta da ne kadar çekiliş hakkınız varsa isminiz çarka o kadar yazılıyor. Kimin ismi çıkarsa da Beyblade o kazanmış oluyor. Bu kadar basit bir çekiliş. Sadece kanala katılarak e, çekilişe katılmış olabilirsiniz. Umarım çekilişi açıklamadan içeriye girmem. Hayırlısı. Şimdi rakiplere geçelim. Birinci rakip Flame Sagittario olacak.
İkinci rakip ldrago Rush olacak. Üçüncü rakip Big Bang Pegasus olacak. Dördüncü rakip Flash Sagittario olacak. Beşinci ve son rakip ise Diablo Nemesis olacak. Şimdi birinci karşılaşmayla kapışmalara geçebiliriz arkadaşlar. Burada rakibimiz böyle sarı turuncu tonlarında olduğu için e, bu Beyblade'imiz de sağa dönecek arkadaşlar. Eğer ki rakibimiz kırmızı olursa bu Beyblade sola dönüyor. Öyle de bir özelliği var. Artık siz neye yorarsınız orasını ben bilmiyorum. Kapışmaya geçelim. İki olan kazanır. Birinci tur. Bakalım biraz boy farkı olacak e, Tayyip Erdoğan'ın rakibiyle ki genelde de öyle olur. E, bu nasıl etkileyecek karşılaşmayı göreceğiz. Ufak tefek zıplamalar mevcut. Beyblade'in ismini kullanmadan bu <laughs> tabirleri söylemek istiyorum yarın öbür gün başıma iş açmasın diye. Sanki bu dakikaya kadar söylediklerim başıma iş açmış, açmama ihtimali yokmuş gibi. Neyse ya bir Beyblade videosundan da içeri girersek kime kalmış? Bu ben bu hobi için hapis yattım tarzı bir e, çıkışla kendimi kurtarabilirim diye düşünüyorum. Bu arada Flame Sagittario sanırım kazanmaya bir tık daha yakın. Ee, Tayyip Erdoğan'ın Beyblade'i ortada. Biraz sakin görünüyor şimdilik. Ve biraz da yalpalıyor. Oo, ha bakalım hangisinin önce dengesi bozulacak be. Tayyip Erdoğan bir sıfır öne geçiyor. İkinci tur. Oo, büyük saldırı Tayyip'ten. Güçlü vuruşlar. Dünya beşten büyüktür özel hamlesi. Bu videoda arkadaşlar epey bol bol siyasi şaka olacak. Eğer siyasette çok fazla ilgilenmiyorsanız şakaların bir kısmını anlamayabilirsiniz. O yüzden birkaç yaş büyüdükten sonra tekrar bu videoyu izleyip şakaları anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu arada Flame Sagittario güzel saldırılar yaptı ve Tayyip Erdoğan şu an dengesi bozuldu. Düşmesi çok yakın. Ama Sagittario'nun da dengesi bozuldu. Hangisi önce duracak? Başa başta ama Flame Sagittario burada puanı aldı. Skor bir bir oldu. Üçüncü tur. Güçlü bir vuruş. Oo, güzel vuruşlar. Flame Sagittario zıplattı biraz. Güçlü bir vuruş daha. Boy farkı karşılaşmanın seyrini biraz değiştiriyor açık söylemek gerekirse. Çünkü zıplamalar görüyoruz. Normal Beyblade kapışmalarında bunları görmeyiz. Bakalım şu an Tayyip Erdoğan'ın dengesi biraz kötü. Ya, dönüşü yavaşladı ama son anlarda vuruşlarıyla Sagittario'yu da dağıtıyor. O yüzden pek de emin olamıyorum, e, sonuçla alakalı. Bakalım göreceğiz ne olacağını şimdi.
Ufak ufak artık karşılaşma sonuna doğru geliyoruz. Güçlü bir vuruş daha geldi. Sagittario iyice zıpladı falan, bozuldu iyice dengesi. Ve Tayyip Erdoğan iki birlik skorla Sagittario'ya karşı galibiyet alıyor arkadaşlar. Normalde elli ikiye kırk sekizlik skorla galibiyet almaya alışkın ama burada Beyblade'de maalesef yüz kapışma yapmadığımız için iki birlik skorla kazandı. Şimdi ikinci karşılaşmaya geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım bu galibiyet serisini normalde seçimlerde olduğu gibi devam ettirebilecek mi? Evet, şimdi ikinci karşılaşma Meteor ldrago Rush'a karşı olacak. Meteor ldrago Rush kırmızı bir Beyblade olduğu için Tayyip Erdoğan da burada sola dönecek arkadaşlar. Bakalım nasıl bir performans izleyeceğiz. Birinci tur. Aslında buradaki fikrim, e, kırmızı Beyblade'lere karşı sağa dönmesi, turuncu Beyblade'lere karşı da sola dönmesiydi ama niyeyse böyle bir karışıklık yaptım. Olsun. Meteor ldrago Rush hiç hız çalamadığı için ve saldırılarıyla Tayyip Erdoğan sahanın dışına, affedersiniz hani atamadı demeyelim de hani çıkartamadığı için burada puan alamıyor ve Tayyip Erdoğan bir sıfır öne geçiyor. İkinci tur. Güçlü vuruşlar geliyor. Rush sahanın dışına atmaya yakındı ama gücü yetmiyor Tayyip Erdoğan'a. Öyle kolay kolay güç yetiremezsiniz. Ve Tayyip Erdoğan iki sıfırlık skorla ikinci rakibini de alt ediyor arkadaşlar. Meteor ldrago Rush da kaybedenlerin arasına uğurlanmış oldu. Orada Flame Sagittario, Ekmeleddin İhsanoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu ve Meteor ldrago Rush dördü bir aradalar. Şimdi arkadaşlar üçüncü karşılaşmaya geçiyoruz. Tayyip Erdoğan mükemmel bir performansla gidiyor. Üçüncü karşılaşma Big Bang Pegasus'a karşı olacak. Bu karşılaşmada sağa dönecek. Birinci tur. Big Bang Pegasus güzel bir vuruş yaptı. Güzel vuruşlar devam ediyor. İkisi de sakin. Big Bang Pegasus biraz hızlı yavaşladı. Beklemiyordum bu kadar hızlı düşmesine. Ama iyice yavaşladı. Şimdi saldırıya geçiyor. Güzel bir vuruş gelir mi? İyi bir komboydu ama Tayyip Erdoğan dayanmayı başarıyor derken dengesi iyice bozuldu Tayyip Erdoğan'ın. Koltuk sallanmaya başladı ve ama koltuk sallansa da yine de puanını almayı biliyor ve bir sıfırlık skorla öne geçiyor. İkinci tur. Oo, Big Bang Pegasus. Tayyip Erdoğan'ı direkt olarak sahanın dışına yolladı ve skoru bir bir yaptı. Üçüncü tur. Big Bang Pegasus'tan gerçekten beklenmedik bir vuruş geldi.
Böyle bir vuruşa karşı benim bildiğim Tayyip Erdoğan Hades'in kapılarını açar demeye kalmadan bir daha Big Bang Pegasus sahanın dışına yolluyor Tayyip Erdoğan'ı ve iki birlik skorla galibiyeti alıyor. Bu da Tayyip Erdoğan'ın ilk yenilgisi olmuş oldu arkadaşlar. Gerçek manada ilk yenilgisi. Neyse ve iki birlik skor Big Bang Pegasus'u kazanmaya götürdü. Biraz daha şöyle koyayım. Evet. Üçüncü karşılaşmayı da bitirdik arkadaşlar. Şimdi dördüncü karşılaşmaya geçiyoruz. Dördüncü karşılaşma Tayyip Erdoğan'la Flash Sagittario arasında olacak. Bakalım hangisi kazanacak. Birinci tur. Bakalım Sagittario büyük ihtimal oo, yenecek diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok güçlü vuruşlar yapabilir. Ki zaten öyle bir vuruşla başladı. Öyle devam edecek mi derken bir tane daha güzel bir vuruş geldi. Sağlam bir kapışma oluyor. Boyu boyuna iki rakip. Tayyip Erdoğan bir sonraki turda sola dönecek bu arada. Ve <laughs> Flash Sagittario burada bir sıfırlık puan alıyor ve öne geçiyor. İkinci tur. Dediğim gibi Tayyip Erdoğan sola dönüyor. <coughs> Öksürük hala kaldı. Uzun süredir hastayım. Hasta değilim aslında uzun süredir de. Hasta oldum ve öksürük uzun süredir bende kaldı. Evet, Tayyip Erdoğan sola döndüğü için belki biraz hız çalabilir. Ee, pardon. Hız emebilir. Ve bu emişle belki karşılaşmayı kazanabilir. Daha önce böyle bir şeye hiç rast gelmedim hayatımda. Hız emerek kazanılmasına ama ne oluyor lan? Işık bir gitti yerle bir sinyali aldım ben, eyvallah. Derken bu arada Sagittario iki sıfırlık skor yaptı. Ve kazanan e, Pegasus'un yanına o da geçti. De ışık niye gidip geldi? Orada ben sinyali aldım. Telefonlar dinleniyor deniyordu da inanmıyordum. Ama harbiden dinleniyormuş ve bir ufak bir bana bir elektrikle sinyal geldi. Neyse şimdi arkadaşlar beşinci karşılaşmaya geçiyoruz. beşinci karşılaşma bu videonun son karşılaşması. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoya like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi bakalım Tayyip Erdoğan versus. Diablo Nemesis karşılaşmasını kim kazanacak? İki final boss. Sol tarafta seçimlerin final boss'u, sağ tarafta da Beyblade'lerin final boss'u. Bakalım hangisi üstün gelecek? Birinci tur. Uuu, Diablo Nemesis yok edici bir vuruş yaptı ve diğer rakip <laughs> Beyblade'ini, ismini söylemek istemedim şu an. Rakip Beyblade'ini sahanın dışına uçurdu ve yok etti. bir sıfır öne geçti. Tayyip Erdoğan burada geriye düşmüş oldu. İkinci tur. Uf. Tayyip Erdoğan o vuruşun intikamını şimdi alıyor ve skoru bir bire getirdi. Güzel bir vuruştu. Üçüncü tur.
Sağlam bir kapışma oluyor. Güçlü vuruşlar var. Nemesis sahanın dışına çıkmaya çok yakındı. Şimdi Tayyip Erdoğan sahanın dışına çıkmaya çok yakındı. Duvarlar Tayyip Erdoğan'ı koruyor. Adalet yazan üstündeki duvarlar. Öyle bir ufak bir şaka yapmışım olmadığı gibi. Derken ikisine dengesi bir anda bozuluyor ama Diablo Nemesis son saniyede sahanın dışına yolladı. Ve iki birlik puanla bu karşılaşmanın galibi oluyor arkadaşlar. Tayyip Erdoğan çok uzağa gitti. Yakaladım onu. Ee, aldım diyeyim, yakaladım değil de. <coughs> Neyse. Diablo Nemesis güzel bir vuruşla bu karşılaşmayı kazanmış oldu arkadaşlar. Ve iki birlik skorla galibiyeti aldı. Bu şekildeydi. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu izlerken eğlendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Onun dışında bu videoyu CİMER'e şikayet etmeyin arkadaşlar. İçeri girmek istemiyorum. Aramızda komik şakalar, espriler. İçeri girecek bir şey de demedik de yani. Belli de olmuyor şimdi hani insanların neyi nasıl anlayacağı. Ondan kaynaklı diyorum. Video bu şekildeydi dediğim gibi. Sıradaki Beyblade hangi siyasiden referans alınsın? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi sadece siyasi bir karakter olmak zorunda değil. Farklı bir karakter de olabilir ama bu tarz böyle alıntılar yapabileceğim bir karakter olsun ki videonun içeriği de dolmuş olsun. Neyse, lafı da çok uzatmadan videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Son bir hatırlatma daha. Videoya hype puanı da atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.